Sineme hançer gibi saplandı sözlerin. Parça parça eder dil beni. Yarama tuz basışına eyvallah. Gözlerine hasret kalacak şimdi gözlerim. Talan olmuş gönül sarayım. Beni yıkıp gidişine eyvallah. Çiçeklerin sultanı ey gül yarem. Gözyaşlarımla okşardım yapraklarını. Bana diken sunuşuna eyvallah. Ayrılık ateşinde yakıp giden sevgili, hasretin ağır ağır öldürür beni. Ölüm fermanımı yazışına eyvallah. Hasretin ağır ağır öldürür beni. Ölüm fermanımı yazışına eyvallah. Eyvallah.